Rüyada türbe görmek ne anlama gelir? Rüyada türbe görmek genel anlamda kötülüklerden kurtulmak, tövbe etmek, iyi bir insan olmak anlamına gelir. Kişinin kötü davranış ve alışkanlıklarından vazgeçeceğine de işarettir. Rüyada türbe görmek kişinin işinin düzgün olacağına, sağlıklı bir hayat süreceğine işarettir. Ayrıca rüya sahibi yanlışlarının farkına vardığı için bir daha yapmamak üzere tövbe edeceğine işarettir. Rüyada türbe ziyaret etmek ise sıkıntıların biteceğine işarettir. Türbeye gidip orada dua eden kimsenin çektiği sıkıntıların geride kalacağına alamettir. Rüyada yeşil türbe görmek kötü alışkanlıklarını ve kötü arkadaşlıklarını bitirecek ve bunlara tekrar yaklaşmamak üzere tövbe edeceğine işarettir. Rüyada türbe ziyaret etmek ise orada yatan kişiyi ziyaret etmek ve Fatiha okumak o kimse için henüz cesaret edemediği işler olduğuna ve bir süre daha yapsam mı yapmasam mı diye ikilemde kalacağını işarettir. Rüyada türbede bulunan zat ile konuştuğunu gören kimse için bu zatın söylediklerine göre yorum yapılır. Lakin size kendinizi iyi hissettirecek şeyler söyleyip gülümsediyseniz o zaman hayra yorulur. Kişinin rüyasında türbe kapısını görmesi uzun zamandır planladığı ama bir türlü hayata geçiremediği planlarının sonunda gündemine alarak üzerinde çalışacağına işarettir. Rüyada türbede dilek dilemek ise rüya sahibini içten içe gizlice seven ve onun için hep iyi şeyler dileyen biri olduğuna işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.